Evet sevgili seyircilerimiz, bugün Ege yöresinin meşhur kar helvası yapıyoruz. İstanbul'a kar yağdı. Şu gördüğünüz dışarıdan temiz şekilde kar aldım. Bardaklarıma karımı dolduruyorum. Şimdi bunun üzerine pekmez koyuyoruz. Yaklaşık iki yemek kaşığı kadar bu gördüğünüz dut pekmezi güzelce ıslanıncaya kadar koyuyoruz. Evet, daha sonra isteğe bağlı üzerine fıstık ezmesi ve Hindistan cevizi koyabilirsiniz. Bu kadar basit. Yerken karıştıracağınız için bu şekilde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.